Bence bu pürenin yapımında en önemli nokta süt oranıdır.
Bence değil çünkü gerçek yemek yapmayı bilen insan patates püresine süt katmaz.
Oo bak yalnız büyük bir iddia. Şimdiye kadar gelen yarışmacılar hep süt koydu.
Hayır, konmaz.
Ve şu anda onlara gerçekte yemek bilmeyen dedin.
Evet, çünkü buna muskat, çok az tereyağı ve kaşar eklenir. Başka bir şey eklenmez.
Süt olmuyor mu patates püresinde?
Hayır, olmaz.
Biz de kaşar koymayız.
Kaşarı herkes tercih etmiyor. O ne?
Muskat çok az lezzet vermesi için.
Muskatın ne gibi bir aroması var merak ediyorum ben. Karabiber gibi tadı falan mı var onun? Kız bu zencefil gibi bir şey.
Evet, çok az katılacak zaten.
Zencefil gibi bir şey ne işi var patates püresinde?
Sen püreye süt koyuyor musun Kadir?
Ben süt koyuyorum hep evde. Ben o kadar çok değil ama sütsüz olmuyor yani.
Olur.
Ben ne bileyim sütsüz hiç yapmadım şimdiye kadar.
Deneyin, görün. Süt konulmaz.
İddialı bir şekilde üstüne basa basa süt konulmaz dedi yarışmacımız. Ve yemek bilen kişi dedi bu arada da. Onu da atlamayalım. Yemek bilen kişi süt koymaz dedi.
Kadir ne var bu pürenin içinde?
Patatesimiz var, kaşar var, <clears throat> azıcık muskat var.
Var.
Şimdi tereyağı koyduk.
Çok az karabiber ve tuz.
Yalnız bunu sofraya sıcak getirirsen güzel olur. Çünkü kaşar var içinde. Bismillahirrahmanirrahim. Bizim değil Fatma anamızın eli olsun. Allah'ım lezzetini versin. Kız bırak artık gitsin bari, gel içinde kaybolur artık. Yapacak bir şeyimiz yok, süre gidiyor.
Gitmesin, gitmesin, gitmesin.
Daha börek kızartacağız. Ay canım benim, nasıl güzel bir kevgir. Esra Allah aşkına bunu sen neyini çırptın bacım?
Diyorum ya, taş olsaydı çoktan çırpılmıştı. Bir şey oldu buna.
Bu az önce sıcak süt döktüğün şey miydi o?
Evet.
Üstüne kaynar sütü dökünce hamur oldu o.
Ne?
Ona suyla azaltacaksın. Sen tava çıkar bir an önce, sıvı yağ koy. Börekleri kızartalım artık hadi. Salata yok daha ortada.
Şimdi Kadir Bey, dün Kaan Bey aşçılık okulu bitirmişti. Hani biz onlardan farklı, biz ondan farklı bir sos beklemiştik ya.
Evet.
O farklı sos bugün benim salatamın içinde olacak. Sürpriz!
Arkadaşlar ben bu arada şu sütlacın malzemelerini de okuyayım. beş su bardağı süt, bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağı pirinç, iki su bardağı su ve bir adet yumurta sarısı.
Yumurta sarısı koyuyorlar. Dedim sana annemin amcasının, annemin amcası yapmıştı bir sefer. Sırf yumurta kokuyordu.
Koymayacağım ben.
Koymayacağım mı?
Yok.
E niye tarife yumurta yazdın?
İşte ilk başta öyleydi, sonra değişti. Ben tarifi yanlış attım. Ah ben, ah ben. Şimdi Kadir Bey biraz şeker kıvamı nasıl?
Daha henüz katılaşan bir şey yok. Bekliyoruz heyecanla.
Şekerini koysam da kıvam alsa?
İşte ne dökeceksen dök başına. Niye bekliyoruz biz bunu?
<laughs> Dur şimdi.
Dök gitsin. Ben de sütlacı bol pirinçli seviyorum.
Aa, ben de sevmiyorum.
Böyle üstünü suyunu içince hemen alttan pirinç görünecek.
Pilav, pilav gibi oluyor.
Evet ben öyle seviyorum.
Şimdi ben bunun bir şeker oranı.
Hatta ben bazen sütlacın pirincini çok haşlıyorum. İçine atıyorum, robottan çekiyorum onu. Daha böyle muhallebimsi bir şey oluyor. Pirinç unu gibi lezzetli geliyor bana. Böyle şekerli hamurlu şeyleri çok seviyorum.
Şekersiz.
Şekersiz mi hala?
Evet, az bir şey daha katalım.
Sütü içtim dilim yandı, amanın amanın.
Dilim yandı, amanın amanın süt içtim.
Sütü içtim dilim yandı, amanın amanın.
Amanın aman.
Yere döküldü kilim yandı, ben sana hayranım. Şekerini de attın, nişastasını da koydun, pirincini koydun. Katılaşmasını bekliyoruz.
Evet, kat.
Börekleri kızartacaksın.
Evet, şu an böreklerime geçiyorum.
Süre ne kadar?
Son bir saat.
Son bir saat, hadi.
Ah, tamam.
Soframız var daha. Her şeyin tadına bak.
İç harçların tadına baktım zaten.
Yalnız Siz mantarları fırına koydunuz ama fırını çalıştırmadınız.
Çalıştırmadım çünkü servis etmeden önce biraz hemen bir şipşak ısıtıp öyle servis edeceğim.
Ha. Tamam.
Pişirmeyeceksiniz yani.
Yok, pişirmeyeceğim çünkü şey e, tavada zaten onlar yumuşadılar ya.
E zaten garnitür pişti, mantar da pişti. Bir kaşar üstüne şöyle, kaşar var mı üstünde?
Yok, onun kaşar koymayacağım ona. Salatamda kullanacağım kaşar peyniri bir de. Onu da söyleyeyim.
O özel sos dediğin kaşar peyniri miydi yoksa?
Hayır.
Bu arada bu mevsim salatasında enteresan meyveler var. on adet çilek.
Aa, her Şubat muhakkak toplarız.
Durun şunu en baştan okuyayım. Mevsim salatasının malzemeleri. Bir adet marul, üç dört adet havuç, bir adet orta boy kırmızı lahana, bir adet orta boy turp, bir tatlı kaşığı tuz, bir adet limonun suyu, sıvı yağ ve on adet çilek.
Hay ne sütlaçmış bir türlü katılaşmadı.
Katılaşmadı. Nişastası azdır. Tekrar katacağım ona.
Bak sütlaç geldi kendine.
Kendine mi geldi? Oh mis. Az daha kendine gelsin. Kaselerimi alıyorum. Postalıyorum balkonda soğumaya.
Her şey hazır mı?
Şu an şey, e, dip sosumu yapacağım.
Başka bir şey kaldı mı?
E, bir sa- salatam kaldı. Etim kaldı.
Kız sen antrikotu pişirmedin mi hala?
Hayır.
Allah senin başına küller ya.
<laughs> Ve bir saatim kalmış.
Şunun fokurdamasını bekliyorum, tamam dediğinde dolduracağım.
Fokur fokur fokurdama.
Fok fok fokurdama, şak şak şakırdama.
Şak şakırdama.
Börekler yanıyor, börekler yanıyor.
Çabuk çabuk unutturma börekleri.
Yanmıyor. Ah!
Salih abi bana bir yolluk yap. Çabuk sıra geçiyor. Aman aman develi sordum aslı nereli dedi Sincan dereli. Çok sallama göbeği düşürürsün bebeği. Bebek de girdi yaşına şapka da ister başına ısmarladım.
Başına.
Gelecek pazartesi pazara naynini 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 oh hala kay on tane şarkı söyledim başında. İki kızı gelin çıkarırdım şimdiye bu kaynayana kadar ben buradan.
O kadar şarkı söyleyene kadar altını açsana şunun.
Yanar diye açmıyorum. Un kokar sonra harlı ateşte birden kaynar.
Un koymadık ama nişasta kokar mı?
Nişasta kokar o zaman.
Kokmaz nişasta.
Geliyor geliyor hele geliyor susun geliyor. Bu kaynıyor.
Tamam, kaseleri alalım.
Şükriye kıvamı iyi mi, kıvamına baktın mı? Ey Leyla su.
Hey, kıvamı gayet iyi.
Kapatıyorum o zaman.
Kapatalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Haydi aldık elimize kasemizi.
Haydi bakalım sütlaçlarım.
Size bir şey itiraf edeyim mi? Ben sütlacın içine evde yaparken kuru üzüm koyuyorum. İnanılmaz içinde güzel şişiyor.
Değişik bir lezzet.
Ben çok seviyorum içinde kuru üzümü. Şekerli şeker.
Zaten sütlaca da şeker atıyoruz.
Bir de ben sütlacı ekmekle yemeye bayılıyorum.
Gerçekten.
Vallahi bayılıyorum. Soğuk su.
Annem de hadi üzümle ekmek yenir de.
Bak elmayla poğaça yemeye bayılırım. Sütlaçla ekmek yemeye bayılırım. Bunlar çok sevdiğim şeyler. Dolma biber ekmeğin arasına koymaya bayılırım.
Dolma biber ekmek arasına konmaz Kadir.
Aa <laughs> vallahi niye Neslihan sulu köfte koyup çocuğu okula yolluyor da? Dolma biber ekmeğin son kısmının içine koy ye.
Ben bir şey alabilir miyim? Ee, rulo peçete.
Sütlaçları kaseye dolduruyorum. Yarışmacımız yağı balkona götürüyor ve ardından neyle devam ediyoruz?
Et. E, bonfile etimize geçiyoruz.
Et, et. Hadi bakalım son dakikalar bonfile pişireceğiz.
Evet, son yirmi dakika.
Ha!
Sofra hazırlanması. Ne yapıyorsun öyle kız?
Eti ortadan ikiye kesiyorum. İç, iç kısmının da pişmesi için.
Niye?
Ama bonfile dediğiniz hafif kanlı kalmaz mı?
Kalır.
Ha, öyle mi kalıyor?
Ama çiğ kal, çok çiğ de kalmasını istemiyorum.
İçinden kanlı su gelmesin diye.
Evet.
Bunu ilk defa yapanı gördüm programda. Çünkü kimse yemekten anlamıyor.
Anlamıyor.
<laughs> Yapacak yerim yok yemin ediyorum. Aç aç çabuk sofra bak, vallahi sofra duruyor daha. Sen bu salatanın içine şimdi bu çilek rendeledin.
Evet evet.
Kırmızı lahanayı ben burada doğradım. Şunu artık koyalım mı?
Çilek, portakal suyu, zeytinyağı.
Şu mor lahanayı koyayım mı içine? İyi mi?
Yeterli.
Tamam.
Şimdi onu doğradık. Keşke elle yapsaydık. Böyle büyük büyük yapacaktım.
Mor lahanayı mı?
Zeytinyağımı koyayım buna. Yani normal ayçiçek yağımı.
Ama bu kalın ya. Maydanozdan büyük büyük kopartacağım.
Yok, çok büyük büyük değil.
Esra Hanım, o sosun içinde neler var?
Bu, bu sosun içinde çile, çileklerimi rendeledim. Çok az portakal suyu koydum. Biraz da limon suyu sıkacağım. Bu tatlı ekşi dengesini salatamda ayarlamak için farklı bir sos kullanmak istedim.
Tamam. Esra, bu etin altını kapatacağım mı?
Kapatacağım, kapa kapatacağız.
Kapattım.
Kapattık.
Kapattım.
Bitti.
Bitti, kapattım etin altını.
Salatalarım ne alemde?
Kasenin içinde onlar da, sosu da hazır. Kaç dakika kaldı?
Yedi.
Yedi dakika kaldı.
Tamam. Ay ama bu...
Canımız çıktı vallahi billahi.
Vallahi.
O eti o son dakikaya bırakmayaydın da bu telaşa girmeyeydin.
Ve bırakılır mı? Ne işte. Evet.
Yalnız ben e, bu sofrada bir şeylere takıldım.
Neye takıldınız?
Kadir, o peteğin yanında neler var?
Sof tabaklar var, çatallar var.
Niye bunlar burada?
Bana niye soruyorsun?
Sana soruyorum, niye burada bunlar?
Sofrayı kurarken ya...
O boş kasede ne iş? O boş tabak?
O evet, bu niye burada?
Yerden aldığı servisi getirip buraya koydu.
Hangisi o?
Şuradaki kendininki, benden sana söylemesi.
Kız senin Allah cezanı kaldırmasın.
Benden duymuş olma.
Şimdi bu tatlı çatalın bunun arasında ne işi var?
Sen karışma.
Tamam. Yürü. Onlar ne?
Bardaklarım.
Sen o sondaki tabağı niye yerden aldın kız? Ha, fazilet su. O sondaki tabağı niye yerden aldın?
Ner- neden yerden aldım?
Dedi ki, dedi ki bunu dedi yerden aldı dedi.
Hayır, e, heyecandan, telaştan koymayı unutmuşum.
He.
Ben de diyorum ki sofrada neden benim tabağım eksik?
Sonra gittin hemen oradan aldın koydun.
Evet.
Sen neyi düşünüyorsun hala? Etin altını kapattın değil mi? Ben kapattım, doğru. Kendim kapattım etin altını. O ne leğeni öyle? Tabak çanak leğeni. Sunum leğeni. <laughs> Sunum leğeni.
Ben tabakları yerden aldığım tabağımı yıkayıp tekrar geliyorum.
Hadi gel. Son bir dakika, var mı aklında bir şey? Unuttuğun, yapacağın bir şey var mı? Düşün iyice.
Salatalardan iki tanesine çilek koymadınız.
Ha, çileksiz kaldı onlar, koş! Rabbim kimsenin salatasını çileksiz koymasın.
Çileksiz bırakmasın. <laughs> Evet, nasıl koymam ben? Ee, başka salat...
Öldürdü beni, öldürdü.
E bir dakika.
Şunu şöyle yapamadı da bir saattir masaların üstünde geziniyor.
Son otuz saniye.
Tamam mı?
Bir dakika.
Benim olsun çileği bol olsun.
Ü, iki, dört, beş.
Evet, tamam mısın?
Tamamım.
Yani o zaman eşine seslenelim mi? Sen dedin ki hanım hanım sen bunu yapamazsın ha.
Hanım sen bunu yapamazsın.
Sen ki sen üç saati, sen üç saati ne yapıyorsun? Ne yaptın? Ama bitirdin.
Nere? Bitirdim.
Etleri göstersene Kadir.
Şöyle göstereyim. Oh! E haydi o zaman. Diyarbakır güzel bağlar, hanım eylorke, suları buz gibi çağlar, hanım eylorke, biz finale gidiyoruz, delal eylorke.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.